dan hoş geldin. Az önce ne yaşandı? Dur bakayım ben sana göstereceğim ne yaşandı. Sosyal terapi izlesene. hadi izleyecek var. Millet gelene kadar ya. Sosyal terapi hem de bir dakika can, kurt can kurtarandan sıkıldıysak absürt hitaplardan yenisini buluyoruz kendimize. Yeğenim nasılsın? <laughs> Yeğenim nasılsın? Çok cringe ya bu adamların içeriği çok iyi. Hadi bakalım. En favorisini seçiyoruz. Yeğenim nasılsın? Efendim iyi misin, nasılsın? Sağ ol ciğerim. Ya paşam, e, merkeze gideceğim de buradan nasıl gidebilirim gözüm? Ee, şuradan sol... Ağızda da var. Yol biraz takip ederseniz Ömer Öğrenci Merkezi'ne çıkacaksın. Buradan sola gideceğim yeğenim yani? Evet, sola sonra sağa. Tamam ağam, çok sağ ol. Tamam ağabey. Ağır değilim. Abi. Can kurtaran gibi bir şey lazım. Selam babalık. Bu sihirli dilekler ne oluyor influencer? <laughs> Bu sihirli dilekler ne oluyor influencer? Ee, i̇htiyacı olan okullardaki öğrencilere dilek toplayıp sonrasında o dilekleri babalık fena değil. Satın alın. Biz de o dilekleri ihtiyacı olan öğrencilere kesiyoruz. Gardiyan biz mi alıyoruz dilekleri cici kız? Onlar mı veriyor yoksa hostes? <laughs> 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 ee... Guardian cici kız. Bizim okulumuzda dilekleri satın alıyor. Yani astronot ben şeyi anlamadım <laughs> müdür hanım. Ee, dilekleri biz mi yazıyoruz onlar mı sekreter? Ee, dilekleri sekreter. onlar için yazıyorlar. Yani şu an ne yapmamız gerekiyor şeytan ben onu anlamadım. Ee, şu an için dileklerimiz bitti. Satın dilekleri ee, bekleyecek miyiz Melek? Evet diğer tekrar bu e, şeyi gerçekleştireceğiz ikinci dönem o zamana kadar. Tamam yani bugün içinde alamıyor muyuz atılgan? Atılgan. Tamam girişken <laughs> teşekkürler görüşürüz. <laughs> ne oluyor lan? Aşkolar bu şatıllar nerede kuşkolar ya? Ee, şuradan kalkıyor. Dümdüz <laughs> Şuradan kalkıyor bunu. Dijem mi? Onlar kaç dakikada bir kalkıyor okulun en güzel kızları? Ya yani nereye çeksiniz? <laughs> Batıya gidiyor mu onu soracağım. soracak. Ay, 10 dakikada bir falan gidiyor galiba. Tamam 10 dakikada bir tamam sağ ol. Haspam öldüm sınava gire gire marjinal ya. Vallahi bittim ya. Sen hangi bölümdesin kasıntı? Dış ticaret. Dış ticaret. Evet. E nereden öğrendin amca onu? Kelime bulmak. Yo ben alıştım Erko. Her şeye övüş. Söyleyeceğim kelimeyi cümleyi kurarken ben düşünüyorsun ki cümleyi sonunda ağzından çıkıyor. Kanka ben hiçbir şeyin farkında değilim sempatik. <laughs> yani geliyor. <laughs> ya yardımsever. Bir assignment'ım var da benim hanıma. Bir ezberimi kontrol eder misin? Kasıntı da iyiymiş bu arada. Kasıntı aklınıza tutun. Bir dakika yaramaz. Olur, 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 Ben bu formülleri söyleyeceğim sana gadaşım. Sen bana doğru mu değil diye bakacaksın huysuz. Tamam mı? F eşittir Hı. MA peder. Cos kare x kabin amiri. Ne? Cos kare x artı kare x artı 999 eşittir Bin, gezgin. Tam dördüncü neydi Hırçın? D. Hı. Bekle fiyasko. Delta eşittir B kare eksi aşko. B kare eksi 4 AC kuşko. Hı. P eşittir tekinsiz MA. Hı. Hı. MB. MB kardeşim. Ya Guardian şu an önemli bir iş üzerinde Ha Guardian çok iyi bu arada ya. Matmazel. Önemli bir iş üzerinde misin Matmazel? Kaymakam. Bir şey soracağım da o yüzden söylüyorum hanımefendi. Sorabilir miyim hanım kız? Ya hanım abi ben burada kalacağım da bu gece cici kız. Burayı kapatıyorlar mı bestekar? kız, Ben şey soracağım hostes. Burada en son... <laughs> kuaför burada en son gece, gece kaça kadar kaldınız? Şaka mı? Annem. Annen mi dedi ne dedi? <laughs> en son gece, gece kaça kadar kaldınız? Şaka mı? Annem. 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 Ne oldu? Yok <laughs> nasıl yani? Niye şaşırdınız nasıl şaşkın? Ben misin ya? <laughs> yani burası kapanmıyor değil mi? Bilmiyorum. Onu... Gider misin? Tamam cici kız görüşürüz. Ya bilir kişi buradan tıp fakültesine nasıl giderim hanım kız? <laughs> ben bunu izlemiştim. Ne bu? <laughs> yani bu? Şey, e hostes falan. Beğendin mi? Evet. Güzel miydi? Evet çok komikti gibi. Dördünü Değildim. çekeceğiz. Dördüncüsü gelecek. Aha. Çekiyoruz da bozdun ya. Gerçekten. Evet. Aa. Ya büy büyücü. Buradan nasıl Mage? <laughs> <laughs> ne Neler gidebilirim bilir kişi? tamam yol gösteren. Evet, yolu gösteren. o yoldan, otoparktan yoluna gidebilirsiniz. En en en, en son Dışarı çıkıyorum. çıkmadan gidebilir miyim? Yaramaz. Yok yok. Yani full içeriden gidemez mi işim arık? Yok öyle yok. Tekstilci ben illa dışarı mı çıkmam gerekiyor genel müdür? Evet. Ya bence bu kırı çıkarmayın. ara ara vurmak daha güzel değil mi ya? Böyle iki, iki cümleden sonra yani böyle... Hmm. Ya Atılgan, ben içeriden direkt gitmek istiyorum girişken. Bu mümkün değil mi soğukkanlı yoksa mümkün mü sıcakkanlı? Yok, А <coughs> А ты говоришь по русски? Да, я говорю. Можно на русском? Ну no, хорошо, смотри. Ты даже Нет вариантов, там просто туннели, ты можешь заблудиться, они немножко опасно Хорошая девушка. Там будет здание. Да, герой. Да, герой. Зайди туда. Да. тут садик, инженерия. Понял, учительница. я. Я понял тебя. Направо. Направо залезай. Хорошо, я понял. Спасибо большое. Господи, Karizma 1500 şu an. Esnaf ben de böyle polar tarzı takılmak istiyorum da sempatik. Sana yakışmış yakışıklı. Bundan ben bu tarz montlar alıyorum koca. Ama seninki gibi de düşünüyorum yani kardeşim. Sen bunu nereden aldın? Kaç para genel müdür bu? Bin liraya denk geldi. O kadar ucuz mu Cimri ya? Ya işte bilmiyorum. Peki ne diyor Savaşçı bana gider mi yani o mont? Sen bir giyilerek. Harbi mi? Bir deneyim yaramaz ya. Yani oldu diyorsun yeğenim değil mi? Tamam ben fiyatına bakarım teyze oğlu. Babacım çok sağ ol. Çok memnun oldum yaramaz. Kendine dikkat et emmi oğlu. Eyvallah. Mızmız mız, sence ders çalışmak mı daha önemli? Katip yoksa kitap okumak mı görevli? Bir şey Efendim. Mu? Hayır müdavim. Neden? Ben yıkıldım. kırıldım haberin olsun. Bir dakika ben... Beni tanım ama beni çok kırdı. Bana bir dakika ver. Üçüncüsü... Az sikti. Aa, <laughs> evet mız mız. Ben gelip ben mi yattım? Yemin ederim atın. Ayıp ya. Ayıp denilen bir şey var. <gülüyor> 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 Mimik oynamadı abi. Oğlum bunun öncesi çok güldük biz. Bunda böyle çok kombo yapmışlar gibi geldi yani. Her yere bir kelime gerek yok. Arada bir vuracaksın. Ya şimdi gardiyan ben sana bir şey soracağım. Bıdı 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 bıdı. Peki Cimri sağ olasın falan. Hani öyle daha tatlı oluyor gibi. Bir dakika Celal. Söyle ya. Şaka ne? Sonunda cümle kelimeler mi ekliyorsun? Evet. Elma verdim mi sana ben? Yok. Ayıp sen. ama... Ama ben kaçtım. Ama hakikaten istesin Aydın. Kapşon olmasa yemin ederim kaçar Bak kapşon... Genç <laughs> adam yarın derbi ne olur? Bad boy. Bilimle uğraşıyorum. Saçıma mı? ne Hı. oldu herkes niye saçıma ne oldu diyor ya. Ona saçım şu an çok kötü. Bekle. Bekle. Dağıldım kusura bakmayın. Ya saçımı uzatıp bağlayacağım ya. Devam edebilirsin. Ya da ilimle. Var <laughs> bir bak. Papağan buydu işte. <laughs> Cengeher. Yağmur adam. Şemsiye kırbaç memur. Yok artık. Peki ee, asker askerliği te <gülüyor> <gülüyor> Teşekkürler Bedbo görüşürüz. Ya bir şey soracağım. Siz öğrenci kartınızı nasıl çıkarttınız annem? Nereden çıkartacaksın biliyor musun? Tamam. Nereden canım? sen? öğrenci şeyine geçeceksin. Tamam sekreter. Oraya gidip gidersin oraya gidersin. Tamam mavi. Onun iş kartı var zaten. Miş kart. Oraya... Ay, çok özür dilerim. Çok evet, tamam. sıcak. Biz önemli değil, önemli değil. Çok önemli değil. Çok sorun değil. İyisin değil mi sihirbaz? Oraya gittiğin zaman çıkartıyorlar. Tamam. Çok sağ olun aşkılar. İyi günler. Geç hadi geç bir şey olmaz ya gel. Hadi. Arkadaşlar merhaba. Ne oluyor lan? Ee, Bir aylığına askere gideceğim. Ee, ufak bir ara vereceğiz. Geldiğimde yine devam edeceğiz. Askere gidiyormuş. Lan bu kıvırcık olan mı? Kıvırcık olan mı bu? Oha! Sizden ricam bu bir ay içinde Lütfen şu kanala sağlam böyle bir abone olun. Harbiden artsın. Ben orada bakamayacağım. Bu videoyu izlerken siz ben askerde olacağım. Yani şu abone sayısını böyle bir sağlam arttıralım. Valla ben bir öncekinde daha çok eğlenmiştim. Kötü değil tabii ki de. Yani haddimize değil de. Sanki bir önceki daha böyle pat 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 komikti ya. 50 tezkereler kardeş. Bugün ne oynayacağım? Valla baba biz Kordi'ye galiba hatır... Yani söylemedik. Kordi de şu an ortalıkta yok. Fule demiş ki Finals oynayalım mı 3 kişi girilebiliyor demiş. Ya Finals'ta... yani çok güzel oyunda çok da yayınlık değil gibime geliyor. Ben Outlast'ta Lethal Company oynamak istiyorum. E, Beskok da askerde. Ne yapacağız oğlum biz şimdi? Kordi Gir la gir. Ne lan? Deadloop neymiş ya? Bakayım deadloop'a da bir ör. Bakayım şuna. Ama burada yok galiba. <laughs> Çoğunluk bu ne oğlum? Koş. This whole island's like a broken record. Life on ice, call it paradise. Then it's on me to end it. Anbu'yu duruyorum ya. ya. Aa yine kusturan oyunlardan. şöyle benziyor ama. O sikti. Bu oyun. 2021'de çıkmış ulan biz bunu ya gördük ya duyduk ya oynadık bir şey hatırlıyorum bununla ilgili. <laughs> Abi Cordis'i giremeyiz modlar falan girsin veya Hayır hayır Cordi. Bak bir sürü kişi var. Black Rose falan da var orada. Ben Cordi olsun istediğim için zorluyorum. Yoksa 3-4 kişi de oynarız Little Company'i de. Hatta bugün böyle trollden çok oyunu çözmek istiyorum ben ya. Çok merak ediyorum oyunun ilerletilebilmiş halini. Gemi upgrade ettiğimiz hali falan. Dur bakalım ben bir daha bir arayayım şu Bedir'i. Telefonum yok dedi ama. En kötü o ne diyor test çözeriz oğlum ne yapalım. Uyudu mu? Ha. Açmıyor vallahi. Orada ne çiftliğim var amına ne çit yapıyor. Harbi bahçelerine çit yapacaktı da yorulmuş olabilir bayılmış. açmıyor vallahi. açmadı. Sevdik, sevda alandık. Tamam. Okey. Okey Toporto. Burada yine bir şey yazmış. Aşırı jiboyla atayım mı sana? ben böyle bir ekip oyunu yapasım var bugün ya. Solo takılmak istemiyorum. Bugün böyle bir yorgunluğumu ekiple atmak istiyorum ya. Ne ya yolla bakalım ona da bakalım. Kordi ayıp etmedi arkadaşlar. Kordi'ye ama çok tatlı diyor Fulya. Neymiş o yolla bakayım. Fishing Simulator. Aa aslına